Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir haberle geldim. Maalesef ki bu kanal yerine yeni bir kanal açacağım ama şu anlık değil yani. Size şunu söyleyeyim. Açtığım diğer kanal benim gerçek telefonumda olacak. Bu annemin telefondaki hesabı, o benim telefondaki hesap gelecek. Ve o benim telefonumdaki hesap sayesinde size daha fazla short videosu veya da oyun videosu atabilirim belki. Zaten bu sıralar kafamda bir korku oyunu videosu çekesim var. Yani FNAF oynayasım geliyor ve Happy Mod diye bir uygulama var. Onu kullanıyorum. Onun sayesinde bütün paralı oyunları bedava bir şekilde indiriyorum. Ve bu yüzden de çok iyi. Yani bu sıralar korku videosu gelmeye başlayacak. Haberiniz olsun böyle. Benim yüzümü böyle au bu kaliteli yüzü göremeyeceksiniz ama yine de benim o sesimi duyabileceksiniz. Yani o şekilde videoları çekeceğim. Ve bu korku videoları emin olun çok iyi olacak. Birkaç tane çekmeyi denedim. Yok sesim çıkmadı. Yok ev hiç sessiz olmadı. Öyle işte. Ama emin olun ki bu sefer gelecek bir video. Uzun zamandır beklediğinizi biliyorum. Bir videom vardı. Maalesef sildim. Nasıl video atılacağını bilmiyordum. Ama şimdi öğrenmeyi de başardım bir şekilde. Yani size şunu söyleyeyim. En kısa zamanda kendi telefonumu yaptırınca telefoncuya götürüp yaptırmayı düşünüyorum. O telefonumu yaptırdıktan sonra videolar atmaya başlayacağım. Tabii önce size kanalın ismini söyleyeceğim. Şu isme de bir güncelleme getirmeyi düşünüyorum. İrone birader ya. Benim kanalın ismini kanalım var diyorum. Aa, adı ne diyor? Yunus Hero diyorum. İrone diyor. Herkes bunu duydu mu? İrone, İrone. Yani Hero öyle rastgele kurduğum bir kelimeydi. Kanal falan ünlü olması falan diye olmadı mı? Saçma oldu. Yani artık bu irone kelimesini duymaktan sıkıldım. O yüzden bu isme bir güncelleme getirmenin vakti geldiğini düşünüyorum. Yani belki Orhan abi gibi olabilir kanalım ismi ama tıpatıp aynısı değil. Şöyle olmasını düşünüyorum. Yani şu an aklımdaki tek şey 58 Yunus 58 alt tire Yunus alt tire 07. Yani böyle yapmayı düşünüyorum ama şu an telefonum daha yaptırılmadığı için daha bu işlemler belli değil. Ama olunca hemen videosunu bu telefondan çekeceğim ve size hemen haber edeceğim. Şimdi yeni video çekmeye gidiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bir de kanala like atıp abone olmayı unutma. Lütfen. Hem buna hem de sonraki açtığım kanala.